Yangın çıktı, yangın çıktı. Ya kim söndürmeyin, niye söndürüyorsunuz ya? Yapmayın ya. Selam YouTube, ne haber? Ben Romaska, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yüz tane sim öldürmeye karar verdiğim kısacık bir challenge yapacağım. Tahminimce iki üç bölüm olur diye düşündüğüm bir challenge ve bu challenge'ın sonunda da The Sims dünyasında en iyi öldürme yöntemlerini öğrenmiş olacağız. Bol bol cinayet, bol bol ölü, bol bol hayalet dedim ve bu oyuna başlamaya karar verdim. Oyunumuzda çok güzel ünlülerimiz var, ünsüzlerimiz var, herkes var, her şey var, hayaletlerimiz var. Dolu dolu dolu. Hadi o zaman daha fazla uzatmadan başlayalım. Oyuna geldik ve ailemiz karşınızda. İlk başlayacağım aile tabii ki de ünlü bir aile. Bu ailede How I Met Your Mother dizisini izleyenler bilir. Robin'imiz var, Lily'miz var, Marshall'ımız var, Teddy'miz var. Başka kimimiz vardı? Başka kimsemiz yoktu. Ha bir de Barney var. Barney'i nasıl unuturum? Bu ailemizle şöyle bir oyuna başlayalım. İlk önce <laughs> yapmamız gereken şey şu aile hanesinin, e, sayısını <laughs> çoğaltmak. Çünkü aile hanemiz biliyorsunuz sadece sekiz kişi, yedi kişi miydi? sekiz kişi miydi? <laughs> Olabiliyor. O yüzden hemen M C'yi kullanıp household'umuzu büyütüyoruz. Aa, benim zaten şu anda seksen kişi. Tamamdır, gayet güzel. Hemen bu bilgisayarı geri satalım. Çünkü bununla işimiz yok ve oyuna başlayalım. Ailemize ekleyebileceğimiz insanlar bulmaya bakalım. Sen kimsin? Seni gördüm. Alika. Alika aileme hoş geldin. Ama ilk önce tabii ki de şifre yazacağız. İlk ailemizi eklediğimiz kişi Alika. Alika aileme hoş geldin. Nereye gidiyorsun? Bir yere gidemezsin. Geri bakalım evine. Ee, şu anda başka kimse geçmiyor. Neredesiniz? Burada kim var? Bir Mortimer gördüm sanki. Mortimer aileme hoş geldin. Sen kimsin? Dur bakalım. Nancy Landgrab. Nancy Landgrab aileme hoş geldin. Ee, full house olmamamız lazım. Benim daha insan ekliyor olabilmem lazım. İnşallah öyledir. Sen kimsin? Ve Joffrey Landgrab. Joffrey Landgrab. Aileme hoş geldin Joffrey. Uuu, buralarda birileri yürüyor. Ee, sen büyücüsün, seni almayacağım.
Ee, ee, hadi neredesiniz? Ve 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 bakın burada kim var? Doctor Strange. Doctor Strange aileme hoş geldin, hoş geldin, hoş geldin. Başka başka. Burada bir e, Bernadette var. Bernadette, Bernadette, Bernadette. Ya, selam Bernadette. Hoş geldin aileme. E, siz benim zaten ailemdesiniz. Minevra'yı da alalım. Minevra aileme hoş geldin. Lena Lurley aileme hoş geldin. Sen kimsin? Pepper Potts aileme hoş geldin. Ve şu anda iki, dört, altı, sekiz, on, on iki kişi ailemizde var. Burada birileri var. Ee, seni almayacağım. Judith. Judith. Canım Judith ya. Ünlülükten bak ne hallere düşeceğim. Birazdan haberin yok. Judith'i de aileme aldım ve Judith'i de aileme hoş geldin diyorum. Ee, bir kişi daha bulursam gayet güzel olur diye düşünüyorum. Ama nerede bu insanlar? Evet, o diğer kişiyi asla bulamadım. Şunları satalım, bir şeyler gelmiş ve hemen şuraya şöyle bir eh, çakma ev yapalım. Bakalım ee, neler bizi bekleyecek. Hemen şuradan da şundan koyduk mu bu iş tamamdır. Şimdi aklımda olan birkaç tane yöntem var. İlk önce o yöntemlerle başlayacağız. Ee, ama ilk önce tabii ki de evimizi şöyle bir aydınlatalım da her şeyi görelim. İlk önceki tabii ki de herkesin de bence ilk aklına gelen yöntem havuz. Havuzumuzu şöyle bir koyalım. Daha sonradan aklıma gelen yöntem ise şömine. Ee, şömineyi de şöyle kenarlara e, koyabiliriz bence. Ee, şöyle yapalım. Bu şöminenin altına bildiğim kadarıyla e, halı koymamız gerekiyor. Böylece e, tutuşma ihtimali daha da fazla artıyormuş. Öyle duydum, öyle öğrendim. O yüzden şöyle birazcık e, halı koyalım. Bir de bu evi tabii ki de ben Haunted House yapacağım. Artık evimiz hayaletler olacak ve herkes lütfen artık bir e, eve girsin, eve gelin. E, sizle işimiz var çünkü. Oo, bakın bizi misafire kim gelmiş? <laughs> Thor gelmiş. Ee, Thor'u hemen ailemize ekleyelim. Sonra sen kimsin? Ee, seni de aileme eklemek istiyorum. Natasha da gelmiş. Hoş gelmiş. Ailemiz bayağı şu anda kalabalık bir durumda. Birazcık böyle üşüyenler oldu. O yüzden geldiler. Şömineleri yaktılar. <laughs> Bakalım ee, neler neler olacak. Canım sen de bizim ailedensin artık. Sen de içeri gir bakalım. Hoş geldin ailemize. Challenge başlasın o zaman. Steve Rogers geldi. Steve aileme hoş geldin ve Leonard Hofstadter geldi. Leonard aileme hoş geldin. Hoş geldiniz.
Herkes havuz başı sohbette şu anda ve ihtiyaçlar bayağı da düşmeye başladı. Tuvaletler geldi, karınlar acıkmaya başladı. Misafirlerimiz welcome'ı böyle ufak o çirkin keklerinden getirmişlerdi ama onu da bitirdiler. Bakalım ilk ölen kim olacak? Sabırsızlıkla bekliyorum şu anda. Evet, ilk altına kaçıranımız Minerva oldu. Minerva altına kaçırdı ve şu anda çok kötü durumda ve utanıyor. E, biliyorsunuz ki simler çok utandığında da ölebiliyor ya da çok, e, güldüğünde, çok, ım, komik bir durum olduğunda da ölebiliyor. Belki öyle şeyler de karşımıza denk gelebilir. E, yangın bir işe yaramadı. Şimdilik havuz başında da sadece sohbet ediyorlar. Biraz daha ilerleyen vakitlerde bakalım neler olacak. Evet, altına herkes işemeye başladı ve kıyamam ya. Bir de yaşadığı yeri temiz tutmaya çalışıyor. Siliyor falan böyle yer- <laughs> yerleri. Başlarına geleceklerinden oysa ki haberleri yok. Welcome. Başlasın o zaman. Ve tabii ki de biz bunun üstesinden, e, gelebiliriz dedim. E, bakalım simlerimiz üstesinden gerçekten de gelebilecek mi? Hemen şu paranormal eşyalarımızdan bence alalım. Şöyle bir el alalım. Sonra, e, şu, e, seans masasından da alalım. Belki biraz böyle işimize falan yarar bunlar. Yani, e, Gandri'nin falan, Gandri midir, Gundri midir nedir? E, onun fotoğrafını falan koysak mı? Neyse koymayalım ya, kalsın. Herkes çok pis. Herkes çok pis. Judith, Judith, sen bu hallere düşecek kadın mıydın Judith? Aa, hayalet, hayaletimiz geldi. Hayaletimiz geldi. Ama bu hayalet tabii ki de iyi ruhlu bir hayalet. Yani, e, bu hayalet böyle çok bir, e, etkisi yok. E, ama ilerleyen dakikalarda böyle işler karışacak gibi bir gelmeye başladı. Herkes pembiş pembiş ısı, ış-, ısıldıyor, ışıldıyor. Ee, tuvaletler gerçekten böyle bayağı sıkıntı olmaya başladı. Tuvalet işi, herkes işiyor, işiyor ve temizliyorlar. İşiyor, işiyor ve temizliyorlar. Diğer hayaletlerimiz gelsin, olaylar kızışsın birazcık. Hala bir ölenemiz yok. Hala ilk ölenimizi bekliyorum şu anda. Yerde işaretler çıkmaya başladı. Yerde işaretler çıkmaya başladı. Ee, garip garip şeyler oluyor. Biri bayıldı. <laughs> Ee, Minerva bayıldı tabii ki de. Marshall'ımız ışıl ışıl diyor. Uykusu var. Ee, aç ve, ve, ve yangın çıktı. Yangın çıktı. Ya kim söndürmeyin. Niye söndürüyorsunuz ya? Yapmayın ya. Ya söndürme. Söndürme. Ha.
Ted Mosby yanıyordu ama, e, Ted Mosby'ye yardım ettiler. Lily ve hmm, galiba Sandin yardım eden Bernadette, e, Lily ve Bernadette'e yardım etti ve şu anda, e, Leonard <laughs> Evet, bayağı yerdeki işareti gördüğü için şu anda çıldırıyor. Bence artık şöyle bir, e, yüzmeye başlasanız mı? Hani birazcık böyle yüzüşler yapın, bir şeyler yapın. Burada Don Latario'yu buldum. Don Latario'yu da, e, aileme eklemek istiyorum. Don, aileme hoş geldin. İlk ölüm, ilk ölenimiz Lena oldu. Lena, Lena gidiyor. İlk ölen Lena, Lena açlıktan öldü. Ee, evet, starving diyor. Ee, yani pek de üzülmedim açıkçası. Sesimiz açık, şöyle birazcık kısalım şu sesimizi. Lena'cığımız, ee, ilk ölen kişimiz oldu ve Azrail'ciğimiz geldi. Azrail'ciğim, bugün burada çok işin var, haberin olsun yani. Doncum, sen şöyle yüzmeye başla bakalım be. Uuu, bir şeyler oluyor. Elektrikler gidip geliyor. Uuu. Herkes sırayla pıt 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 <laughs> düşüyor. <gasps> Gadri geldi. Neredesin? Huu. Elektrikler gitti. Uuu, nasıl korkuyor. Steve, Steve çok korktu. Steve Rogers çok korkuyor Steve. Kıyamam ya. Olacakları haberiniz yok olacaklardan. Ne? Uuu, yeni hayaletimiz var. Yeni hayaletlerimiz gelmeye başladı. Ah, Robin gidiyor. Hayır, hayır, Robin olamaz. Robin, Robin yapma Robin ya. Robin'i çok severim. Robin gitme Robin. <laughs> Bir yandan da mutluyum. Ve Azrail'imiz geri geldi. Robinciğimiz, e, hayata gözlerini yumdu. Bütün arkadaşları <laughs> yapıyor etrafında. Varan iki. Evet, açlıktan ölmelerini beklerken, e, bayağı bir vakit geçiriyoruz. Olmuyor. Aklımda şimdi başka yöntemler var. İlk önce şu mezar taşlarımızı iki tanesini koyalım. Aklımda olan diğer yöntem ise, e, şu açılır kapanır, e, koltuklarımız var <laughs> biliyorsunuz. E, Tiny Living'le gelen o, o koltuklar bazen böyle tutukluk yapıyor. Yataklar daha doğrusu. O yüzden bu yataklar bence iş görebilir. İki tane şöyle koyalım bakalım iş görecek mi? Hadi bakalım senle başlayalım. Minerva uyuyormuş ya. Ayakta olan Judith'le başlayalım. Judith gel. Judith yap bakalım yatağı.
Böyle olunca da bunlar uyumak isteyecek şimdi. Böyle de bir sıkıntı var. Tony Stark. Yok Tony değil. Doctor Strange pardon. Doctor Strange yatağı kaldırır mısın? Steve Rogers'ın yatağa takıldı. Bir saniye. Evet, evet oluyor mu? Oluyor mu? Oldu mu? Oldu mu? Steve oldu mu? Hayır ya. Hayır ya. Bir daha indir. Şimdi sen Alika. Alika'yı dışarı teleportluyorum. Steve sen bu yatağı <laughs> kaldırıp indirmeye devam ediyorsun. Seni de dışarı teleportluyorum. Ve seni de dışarı teleportluyorum. Siz, e, sen Barney, sen de Leonard. Siz dışarı teleportlandınız. Artık soğuk havada takılın. Siz de belki yanarak ölürsünüz diye bekliyorum ama maalesef öyle şeyler olmuyor. Judith Ward'u da dışarı teleportluyorum. Evet, Barney e, soğuktan donmak üzere ve Leonard da soğuktan donmak üzere. Neredesiniz? Sen ne yapıyorsun ya? Alika üstünü değiş. Alika'nın e, bikinilerini, mayolarını, bikini neyse, kıyafetlerini giydirmeye karar verdim. Sen, sen ne yapıyorsun ya? Leonard. Leonard dışarıda uyumaya karar verdi. Leonard kalk. Judith, Judith e, donuyor, Leonard donuyor, hepsi donuyor. Şöyle eve doğru gelir misiniz rica etsem gözümün önüne? Kaşla göz arasında Bernadette yatmış ya. Bernadette yatağa kaldır. Aha, aha, Barney Stinson. Hayır, Barney olamaz. Barney gitmesin. Barney, Barney, Barney. Barney'e güle güle dedik. Barney eh, donarak öldü ve tekrar Azrail'imiz yolda ve Azrail'imiz e, maalesef geldi ve galiba Judith de gidiyor şu anda. Evet, Judith de gidiyor. Ha, Judith de gidiyor. Uuu, yerde garip garip şeyler çıkmaya başlamış. Judith de gitti. Sen şu yatağı indirip kaldırmaya devam eder misin? Judith de gitti maalesef ve maalesef. Üzülerekten e, bu tarz şeyler olabiliyor. Ve Alika da şu anda soğuktan e, donmak üzere. Evet, evet yatağımız takıldı, yatağımız takıldı ve galiba Bernadette, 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 Bernadette yatağın altında ezilerek nanay oldu galiba. Emin değilim, göreceğiz. Bernadette, Bernadette oldu mu? Evet oldu. Vallahi oldu. Steve maalesef çok e, üzülüyor bu duruma. Burada böyle bir sürü dışarıda ölenlerimiz olmuş. O sen kimsin? Vicky. Vicky'yi de ailemize aldık ve e, Vicky'yi de havuz bölümüne e, atıyorum. Buraya teleportluyorum kendisini. Tabii Judith öldüğü için paparaziler geldi. Şu anda e, Leonard e, da bayağı böyle şey durumda.
Steve'cim sen şu yatağı bir indir bakalım. Evet, Azrail şimdi <laughs> Bernadette'in yanına geldi. Ee, Bernadette'in ölüsünü, e, alıyor. Burada bir kişi daha var. Judith var. Arka tarafta da vardı. Evet, burada da var. Barney Stinson burada. Barney'i de şöyle koyalım. Evet, Bernadette de geldi. Bernadette'i de koyalım. Bunu, e, dışarıda öldüğü için galiba şu anda alamıyorum. Böyle sen alamazsın ama sen alırsın. İnventörüne koyalım hemen seni. Şunu ağlamaya vazgeç artık. Heh. Evet, Leonard da ölüyor. Ee, üzgünüm Leonard. Bang Bang Theory. Hemen Lily ile şu, e, ruhları bir dünyaya salalım ya. Ölen arkadaşlarımızı. Gelsinler bakalım. Lily, e, donmak üzereymiş. Şu yatağı bir daha bir bozabilsek çok güzel olacak ya. Bozulmayacağı tuttu. Yangın da çıkmıyor arkadaş. Şömineler hiç işe yaramadı ya. Normal oyun olsa beş yüz kez yangın çıkmıştı şimdi. Aha, aha. Steve. Ee, oldu mu? Oldu mu Steve? Hayır ya. Bu çocuk olmuyor bu çocuğa. Seni de dışarı alıyorum. Kusura bakma. Şşş. Evet. Bir şeyler oluyor şu anda galiba. Hayır, çocukları almayacağım eve. Şu anda build modu kullanamıyorum çünkü biri ölmek üzereymiş. Evet. Ee, Lily'miz, e, ölmek üzereymiş. Maalesef Lily ölüyor. Lily Eldrin öldü ve maalesef maalesef üzgünüm Lily, seni çok seviyorum ama yapacak bir şey yok. Siz keşke biraz yüzebilseniz ama çok kötü durumdasınız, yüzemiyorsunuz. Ve maalesef Steve Rogers da güle güle dedik. Steve de gitti. Aha, bir şeyler oluyor. Nancy, Nancy öldü. Nancy, hayır, Nancy olamaz Nancy. Nancy gitme Nancy. Nancy'ciğimizi de kaybettik. Nancy neyden ölmüş? Açlıktan ölmüş. Nancy'ye şu anda çok üzüldüm. Aa, Minerva da mı öldü? Aa, Minerva da öldü. Aa, ne kadar çok ölenimiz var. Sen teensin, seni aileme alamam maalesef. Biri daha ölüyor. Pepper Stark da ölüyor. Oo, Pepper, Pepper.
Ve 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 Joffrey Landgrab. Joffrey Landgrab da hakkın rahmetine kavuşmuş bulunmakta. Joffrey de gitti. Açlıktan bir bir simlerimiz ölmeye başladı. Azrail'imiz şu anda, e, yetişemiyor. Yani bayağı yetişemiyor şu anda bize. Kim ölüyor? Ted Mosby. Ted Mosby ölüyor. Ted Mosby. Hayır Ted. Gel buraya Ted. Gitme Ted. Hayır. Aa, biri daha ölüyor arkada. Hayır, gitmeyin. Hayır. Marshall'la Ted aynı anda öldü. İki yakın arkadaş aynı anda öldü. Ve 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 Mortimer. Mortimer. Mortimer hayır. <laughs> Mortimer da öldü. Uuu, tabii ki de hazırız bu moda. Gelsinler. Burada bir e, şeyimiz daha oldu. Hemen bunları böyle koyalım buraya, dizelim ki karışmasın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Tamam, on sıra yapalım. on birinci, on ikinci geldi. on üç. Doctor Strange. Hayır. Hayır, senden beklemezdim doktor ya. Hayır ya. Üzüldüm, Doctor Strange'i çok severim. Üzüldüm şu anda. Ailemiz bayağı, e, <laughs> hanemiz azaldı ve, e, Azrail'imiz şu anda yetişemiyor ve Natasha, Natasha da gidiyor şu anda ve Natasha'ya da güle güle Natasha <laughs> demek zorunda kalıyoruz ama bizim oyunumuz çok güzel ilerliyor. Işıklarımız gidip gidip geliyor. Uhu, Thor'cum bir orayı bırak, sen şu yatakla ilgilen bakalım. Şu anda ailemizde, e, Minerva aslında öldü. Doctor Strange de öldü. Vicky, e, Natasha da gitti. Don, Vicky, e, sadece o iki kişi kaldı. Uuu, ne kadar oldu? on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş kişi. on beş kişiye güle güle dedik. on altıncıyı aldık buraya. on yedi ve on sekiz kişi. Gayet güzel. Gayet hızlı. Aha. Bir şeyler oldu orada ama hiçbir işe yaramadı ya. Bir daha indir bakalım. Ee, Thor tabii, yani bu bir Thor'u, e, yatak mı şey yapacak? Oo, Minerva'nınki ne kadar değişik. İlk defa görüyorum bunu. Aha, Thor. Thor eziliyor. Thor. Thor. Thor'a bir şeyler oluyor mu? Hayır, Thor'a hiçbir şey olmuyor. Thor'a hiçbir şey olmuyor. Bu nasıl bir şeydir ya? Seni de koyalım hemen. Neredeyse yirmi olacağız. Thor kaç kez ezildi ama hiçbir şey olmadı.
<gasps> Thor ölüyor. Thor, e, <laughs> açlıktan, e, ölüyor. Evet. Burada yeni insanlara ihtiyacımız var. İnsanlar bizim evin etrafından artık geçmiyor. Burada Azrail de çok fena ko-, korkuyor. Şu anda Don'la sen kimdin? Vicky kaldı. Ee, nerede bu insanlar? Ailemizde insan istiyorum. Evet, burada biri yürüyor. Bakalım sen kimsin? Sen çocuksun ya. Morgan Stark. Morgan <laughs> olmaz. Çocuklar ve teenler olmaz. Morgan babası öldüğü için üzgün ve Don Lothario da şu anda ölüyor. Maalesef. Bu Vicky bayağı dayanıklı çıktı. Brent aileme hoş geldin. Brent buldum şu anda. Ee, Brent'i de hemen evin içine alalım. Tamaki, Tamaki aileme hoş geldin Tamaki. Postacıyı aldık. Ee, sen kimsin? Sen çocuksun, olmaz. Şu anda tam tamına yirmi kişimiz oldu ve şimdilik bu challenge'ı burada bitiriyorum. Bir sonraki challenge'da daha farklı böyle ölüm şeyleri deneriz. Aklınızda olan ölüm bilgilerinizi de lütfen benimle yorum bölümünden paylaşın. Onları da deneyelim. Bakalım hangisi bizim için daha hızlı ve daha güzel olacak. Kendinize iyi bakın. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Görüşmek üzere.